Merhaba gençler, FizikGT Akademi'ye hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle beraber Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu ders kitabındaki çembersel hareketin ünite sonu değerlendirme sorularından en baba olan soruları çözmeye çalışacağız. Hadi başlayalım. Evet, ilk sorumuz tabla üzerinde dönen cisimlerin dengesi ile ilgili olan kısım. Şimdi gençler biliyorsunuz ki dönen cisimlerde okullardaki öğretmenleriniz anlattığında cisimler eğer hareket etmiyorsa burada bir dengeden bahsederiz. Bunlar dengeden bir tanesi sürtünme kuvvetinden dolayı oluşan, diğeri de bu sürtünme kuvvetini oluşturan etkidir. A cisminin dışarıya doğru savuran kuvvetine F merkez kaç kuvveti diyoruz ve bu cisim buradan dışarıya doğru merkez kaç kuvveti ile etki etmektedir. Şimdi merkez kaç kuvvetini gösterdiğimde F merkezcil kuvvet olarak belirttim. Bu tarafa doğru da bir sürtünme kuvvetimiz var. Şimdi F sürtünme kuvveti M omega kare çarpı R. M kütlesi 2, açısal hızı 2'nin karesi, yarıçap 1. Bu işlemin sonucunda 8 Newton oldu. Sürtünme kuvveti nasıl buna eşit olacak? Çünkü biz buna statik sürtünme diyoruz. Statik sürtünmede cisim hareket etmiyorsa ne kadar kuvvet o kadar sürtünmedir. Aynısını gelelim buraya için yaparsak yine M omega kare çarpı R yazarım. M yerine 3 çarpı 2'nin karesi çarpı R yerine de 1 bölü 2 yazdım. Burada da 6 Newton olarak buradaki sürtünme kuvvetini bulmuş oluyoruz. Peki hocam neden sürtünme katsayısını kullanmadınız? Gençler, sürtünme katsayısı statik bir sürtünme katsayısıdır ve en maksimum noktayı gösterecektir. Bizim burada statik sürtünme katsayısını K için hesaplasaydım F sürtünme K eşit olacaktır 0.5 çarpı 20. Peki bunun sonucunda kaç oldu burası? 10 Newton oldu. Peki benim bulmuş olduğum sürtünme kuvveti K için kaç? Merkezi kuvvetin ta kendisiydi. O da 8. Bakın onu yenemiyor. Onu yenemediği için siz buraya 10 değil 8. Çünkü sizin şöyle düşünün gençler. Ben böyle bir cisim var. Bunu buradan ittiğim zaman veyahut da bu tarafa doğru çektiğimde sistem statik sürtünmeyi yenemiyorsa eğer buradan çekiyorsam aynı kuvvetin bu tarafa doğru da bunu hareket ettirmemesi gerekiyor. Hareket ettirmemesi için de iki tarafta uygulanan kuvvetler birbirlerine eşit olacak. Ne zamana kadar? İşte bunun hareketi başladıktan sonra. Bundan sonra da statik biter, kinetik sürtünme başlıyor. Bu 9. sınıf konusudur. Güzel bir sorudur ve bu sorunun özelliği 9. sınıfta işte statik ve sürtünme kuvvetleri arasındaki grafikten geçmektedir.
Evet, ikinci soruyla devam edelim. Silindir içinde dönen cisimlerin hareketi. Şimdi bu dönen cisimlerin hareketinde önce kuvvetleri bir gösterelim. Aşağı yönde bir ağırlığımız var. Peki bu ağırlığı dengeleyecek olan kuvvet ise yukarı yönde olması gerekiyor. Peki bu kuvvet hangisidir? İşte bizim sürtünme kuvveti oluyor. Peki sürtünme kuvveti nedir? Eğer KMG yazarsan golü yersin. Çünkü ağırlık buraya bir etkisi yok. Bunu duvara doğru iten bir kuvvet olan nedir? Merkezcil kuvvettir. İşte merkezcil kuvvetin buna karşı uyguladığı kuvvete karşı bir tepki kuvveti N oluşacaktır. Biz F merkezcili alırsak eğer F merkezcili yerine, yani K yerine F merkezcil yazdığımda K çarpı M omega kare çarpı R olarak belirttim. O da ağırlığına, MG'ye. M'ler gitti. Zaten kütlenin bir önemi yok. 0,5 isterse ne verirse versin. K ise sürtünme katsayısı 0,5. Kütle de 0,5. Sürtünme katsayısı da 0,5. Omega kare çarpı yarıçapı yazıyorum 1 metre ve 10 oldu. Şimdi omega kare eşittir. Buradan ne gelecektir? 20 gelir ve omegamız 2 kök 5 olarak bulunur. Radyan bölü saniye. Derslerde anlatılır. Örneğin omega'yı arttırdığınız zaman cisim yukarı yönde hareket etmez. Hareket yönü yukarı olmaz. Ya hocam işte bunu arttırdık, sürtünme kuvvetini arttırıyorum. Bu sürtünme kuvveti artarsa cisim yukarıya doğru hareket eder. Hayır efendim. Neden? Çünkü sürtünme kuvvetinin hareket ettirme bir özelliği yoktur. Sürtünme kuvveti sadece harekete başlayacağı zaman ya da bir kuvvet oluştuğu zaman ortaya çıkan bir etkidir. Şimdi yine bir güzel bir soru, bir araç ve bu sorunun Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabından bir aracın hızının büyüklüğü değiştirmeden K, L, M noktalarından geçerken yere uyguladığı ya da arabaya uygulanan tepki kuvvetlerini bize soruyor. Geçerken dediği zaman aracın hızının büyüklüğü değişmiyor. Bazı sorularda ki bundan önceki çektiğim soru tipinde vardır. Bundan önceki videomda çembersel harekette ip gerilme sorularında bu tip soru çözdüm. İşte yukarıda linkini bırakıyorum. Oradan bakarsınız. Şimdi geldik. Buradan geçerken ne oldu? Bir defa yukarı yönde F merkezcil, aşağı yönde MG. MG buradan devam etti. Ama bak hızının büyüklüğünü değiştirmiyorum. Demek ki buradan buraya gelirken hızını arttırmayacak. Eğer hızını arttırsaydı en büyük burası olacaktı. Buradan geçerken ne yaptık? Yukarıya doğru bir N kuvveti oluştu. Bu oluşan kuvveti kim dengeleyecek? Dışarı yönde F merkezcil. Çünkü savrulmamak için her zaman merkezin dışına doğru oluşan bir kuvvettir.
Ve buna karşılık olarak da G. Düz yolda gidiyoruz. Hiçbir kuvvet bize etki etmiyor. Burada farktır. Bakın fark oldu. Burada ise toplam oldu. O zaman NL'de oluşan tepki kuvveti en büyük olacaktır. Sonra M'dir. Daha sonra ise gençler K olmuş olur. Doğru cevabımız Bursa'dır. Yine bir sürtünmeli soru. Statik sürtünme, dönen cisimlerin hareketi, ip gerilmeleri hepsi var. 2 metre bölü saniye hız ile sabit döndürülüyor. L zemin üzerinde statik sürtünme kuvvetinin 0,5 olduğu bize söylenmiş. 0,5 ise buna göre kütle en fazla, yani L'nin kütlesini bize soruyor. Gençler bu tarafa doğru F merkezcili çizdim. F merkezcil eşittir M V'nin karesi bölü R'den 1,5 kilo çarpı hızımız 4 bölü bunun merkeze olan uzaklığı 0,3. Burada sadeleştirmeyi yaptığımızda buradan ne bulduk? 20 Newton. Buraya 20. Ben buraya da 15 Newton yazarsam 3, 4, 5 üçgeni. Burayı birleştirdim. 4'ün 5 katı, 3'ün 5 katı ne yaptı? 25 oldu. İşte buradaki ip gerilmesi de 25 Newton'a eşit. Peki burası 25 ise burada da 25 olması gerekiyor. 25 eşittir. Sürtünme katsayımız 0,5 çarpı M kütlemiz bilinmiyor. Yer çekimi de 10. O zaman M kütlemiz 5 kilogram olarak buluruz. Bazen burada açı verirler. Örneğin teta açısını verirler. Bize o teta açısı üzerinden işlem yaptırırlar. O burada ise açıyı vermeden sadece kuvvetlerin büyüklüklerini vermiş ve buna göre de işlemimizi yapmamızı istiyor. Evet gençler, bir başka Milli Eğitim Bakanlığı sorusuyla devam ediyorum. Ders kitabından. Belli bir açısal hızla dönen bir cisim bir çubuğun ucuna bağlanmış düşeyle 37 derecelik bir açı yapmaktadır. Buna göre diyor ki bize L uzunluğunu bulunuz. Şimdi buradan ne yapabilirim? Oran ve orantı kullanacağım. Tanjant 37'yi. Tanjant 37 eşittir karşı bölü komşu. İşte bizim merkez kaç kuvvetimiz? Aşağıya doğru da ağırlığımız G. F merkezcil kuvveti yazdığımda M omega kare çarpı R bölü mg. M'ler birbirini götürdü. Omega kareyi yazarsam kök 5'in karesi çarpı R bölü G olarak belirtirim. Şimdi bunları da gel yerine yazalım. 3 bölü 4 eşit olacaktır 5R bölü 10. Yarıçapımız, pardon, sil yarıçapımız değil. Yer çekimi 10'dur.
Bu R'yi o zaman 30 bölü 20 olarak buluruz. O da 1,5 metre yapıyor. Gençler buranın tamamı 1,5 metredir. Burası 1 metre olursa bunu 3, 4, 5 üçgeninden uydurduğumda burası 0,6 yapacaktır. Şu kısmın uzunluğu ise 1,5'a yakalaması için 0,9. L'miz oldu 0,9. Nedir? Metredir. Peki ben bunu santime çevirdiğim zaman 90 santim olarak bulmuş olacağım. Evet, eğik düzlemde dönen cisimlerin dengesi. Omega 5, açı 37, çembersel hareket yaptırılıyor cisme. Peki burada viraj sorusu gibi, yani eğimli viraj sorusu gibi çözebilirsin. Merkezcil. Aşağıya doğru G'miz var. Tanjant yine 37 eşit olmalıdır. M omega kare çarpı R bölü mg. M'ler gitti. 3 bölü 4'ü yerine yazdım. Omega'mız 5 ise 25 oldu. Yarıçap uzunluğunu bilmiyoruz ve 10. 30 bölü 100 oldu. Yarıçapı R. O zaman R 0,3. 0,3 metre. Bunu santimetre çevirdik. 30 santimetre oldu. Bu cevap Denizli. R ve 2R yarıçaplı yörüngelerde düzgün çembersel hareket yapan iki tane cismimiz var. K cismi ilk kez A noktasına ulaştığında, yani burasını T sürede alırsa, L cismi ise B'ye de T sürede geliyor. O zaman K'nın periyodu 2T'dir. L'nin periyodu ise 4T olmak zorundadır. Omegaları yazalım. Omega K 2 pi bölü 2T. Omega L için yazarsam 2 pi bölü 4T. Burası ne yaptı? Pi bölü 2 kaldı. Burası da pi. Gençler gelin buraya ben bir omega dediğim zaman burası ne olacaktır? Omega bölü 2. İvmeli hareket. A K bölü AL. Omega kare çarpı R. Diğeri ise omega kare bölü 4 çarpı 2R. Bunlar zaten birbirlerini götürecek. R'ler de birbirini götürdüğü zaman 1 bölü 1 bölü 2 olur. O da eşittir 2. Doğru cevap Bursa. Tur sayılarına ve omega ilişkisine iyi dikkat et.
Sürtünmeli yatay bir yolda hareket eden bir araç viraja girdiğinde dışa doğru savrulmaktadır. Aracın dışa doğru savrulmaması için gerekli hız limitlerine uymak doğru. Aracın kütlesini arttırmak. Gençler, aracın kütlesi savrulmayla bir ilgisi yoktur. K çarpı mg eşit olacaktır. MV'nin karesi bölü R. Bakın kütle burada önemsizdir. Zaten birbirini götürüyor. Sürtünme katsayısı daha büyük olan lastikler kullanılmalıdır. Şimdi biz niye savrulduk? Çünkü buradaki sürtünme, yani merkezden dışarıya uygulanan kuvvet, yani merkez kaç kuvveti sürtünme kuvvetinden daha büyük olduğundan dolayı cisim dışarıya doğru hareket etti. Sen ne yapman lazım burada? Sürtünmeyi arttıracaksın. Sürtünmeyi arttırması için ya yer çekimini arttırıyorsun ya da ne yaptın? Sürtünme katsayısını arttırdın. Sürtünme katsayısı arttırdığın zaman otomatikman bu değer de büyüyecektir. Ve buraya da bir artı attım. Gerekli hız limitlerine uymak doğru. Cevap 1 ve 3 olur. Evet, raylı sistem soruları. Şimdi raylı sistem sorularında belli bir yükseklikten bırakılıyor ve içinde düşmeden dönebiliyor. Düşmeden dönebilmesi için en az ne olmalıdır ya da en az hızı ne olmalı derse eğer, merkezcil kuvvet mg'ye eşitse duvar tepki göstermeyecektir. Bir anlıktır. Yani orada durmuyor. Bir anda döndü ve hareketine devam etti. Buradaki olan kısımda ise yukarıya doğru F merkez kaç kuvveti, aşağı doğru G. N eşit olmalıdır gençler. F merkezcil eksi M G. M V kare bölü R eksi M G. Hızı nasıl bulacağım? İşte bakın burada başlangıçta M G H potansiyel enerjisi var. Daha sonra bu noktaya geldiğinde, yani K'daki enerjisi buysa L'deki enerjisini yazarsam M G H üssü artı 1 bölü 2 M V'nin karesi. Tabii siz bunu eğer pratik sorularını çözmüşseniz önceden hemen şuradan bir çizgi çekersiniz. Aradaki farkı alırsınız, bu yüksekliğiniz olur. Ben biraz uzun yoldan yapıyorum ki bazı kuralları daha iyi anlaşılsın diye. M'ler birbirini götürdü. Kütlenin bir önemi yok. G'yi aynen yazdım. Yükseklik 10 oldu. Eşittir. Bunun yerden yüksekliği ise 2'ye 2 geldiği için 4 metre oldu. 4G artı V kare bölü 2. V kare bölü 2'miz eşit olacaktır. 6G, yani yer çekimi ivmesi. V kare eşittir 12G'ye sahip oldu.
Artık burada getirip yerine yazabilirim. M'i yazdım. Çarpı. V'nin karesi yerine 12G bölü yarı çap kaç oldu? 2. Eksi mg. 6 mg eksi mg'den cevabımız 5 mg olarak bulmuş oluruz gençler. Evet gençler, Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu ders kitabındaki baba soruları, yani soru tarzlarını çözmeye çalıştım. Buraya kadar izlediyseniz lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Fizik GT yanınızda olsun.